Evlat işte. Katil de olsa, cani de olsa, vicdansız da olsa evlat işte.
Anne olmak böyle bir şey. Kendisine rağmen onu canından çok sevmeye devam etmek.
Ah ettiğim kadar ah almışım belli. Bunu da gör öyle mi öldüğün?
Kadriye, Kendal, Ebru ve Baran. Peki ya diğerleri? Tüm bu soruların cevabı büyük finalde.